Herkese merhabalar. Leziz Yemek Dünyası'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli bir börek tarifi hazırlıyorum. Öncelikle yoğurma kabına üç su bardağı suyu alıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Unu üzerine azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olmalı. Bu yüzden unu azar azar ilave edelim. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca birbirinden güzel tarifler için zil sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Ben ölçü kabına beş su bardağı kadar un almıştım fakat yeterli gelmedi. Hemen üzerine tekrardan bir su bardağı kadar daha un ekledim. Ben toplamda altı su bardağı kadar un kullandım. Unlar kalite ve markasına göre değişiklik gösterebileceği için lütfen kontrollü olalım. Gördüğünüz gibi hamurum artık hazır. Yumuşak bir hamur elde ettim. Hemen üzerini kapatacağım ve on beş yirmi dakika kadar dinlendireceğim. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüm klasik iki yüz milimlik su bardağı, çay bardağı ölçüm ise yüz yirmi beş milimlik çay bardağı ölçüsüdür. Hamur yeteri kadar dinlendi. Hemen masanın üzerine biraz un serpiyorum ve hamuru masama alıyorum. Öncelikle hamuru şöyle bir toparladıktan sonra gelişigüzel parçalara ayırıyorum. Hamuru öncelikle gelişigüzel parçalara ayırıyorum. Daha sonra bezelerimi hazırlayacağım. Hamurun kestiğim kısımlarını içeriye doğru katlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamurumuz var. Aynı işlemi uygulayarak tüm bezelerimi hazırlayacağım. Tarifimde kullandığım malzemelerin listesini videonun altına ayrıntılı bir şekilde ekliyorum. Gerektiğinde oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Hamurumdan tam yirmi adet beze elde ettim. Tüm bezeleri hazırladıktan sonra üzerini kabuk tutmaması için temiz bir bezle kapatıyorum. Bezelerin hepsini tatlı tabağı boyutlarında açacağım ve bir kenara alacağım. Hemen ilk bezemi hızlı bir şekilde açıyorum. Oklavayı bezenin üzerinde ileriye geriye hareketler ettirerek hamurumu büyütüyorum. Bezeleri çok fazla büyütmeyeceğimiz için unu fazla eklemeyelim. Yapışmayacak şekilde eklememiz yeterli olacaktır. Bezelerimizi tatlı tabağı boyutunda açıp bir kenara kaldıralım. Tüm bezeleri tatlı tabağı boyutunda açıp bir kenara alacağım. Daha sonrasında tereyağı ile yağlayacağım.
Bu tarifle ilgili bir bilginiz veya öneriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi tüm bezelerimi açtım ve hazırladım. Hemen tabağımın içerisine bir tanesini alıyorum. Üzerine daha öncesinde eritip soğuttuğum tereyağını ekliyorum. Tereyağını hamurun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra üzerine tekrardan hamurumdan ilave ediyorum. Bu şekilde tam on kat hazırlayacağız. Bu şekilde her kat arasını yağlayarak tam on kat hamurumuzu tabağın içerisine alacağız. Geriye kalan hamurları da başka bir tabağın içerisinde birleştireceğiz. Yani iki parça olacak. Yağladığım hamurları içindeki yağın donması için yarım saat kadar derin dondurucuda bekleteceğim. Hamurun yarısını hazırladım ve dolaba attım. Hemen geriye kalan yarısını da hızlı bir şekilde hazırlıyorum. Her kat arasına tereyağımdan bol miktarda sürüyorum. Geriye kalan on adet hamuru da aynı şekilde aralarına yağ sürerek üst üste tabağıma alıyorum. Hamurların hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra derin dondurucuda yarım saat kadar dinlendireceğim. Hamurlar dinlenirken ben de hemen iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. İç harcım için kullanacağım yarım kilo ıspanağı iyice yıkadım ve ince ince doğradım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum ve ıspanak suyunu salana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Ispanaklar yeteri kadar yumuşadı. Hemen suyunu sıkıyorum ve başka bir kabın içerisine alıyorum. Ispanağı bu şekilde hazırladığımız zaman böreğimizin içi hamurlanmadan çok güzel bir şekilde pişecektir. Ispanakların tamamını diğer kaba aldım. Şimdi üzerine sırasıyla diğer malzemelerimi ekleyeceğim. iki adet soğanı ince ince doğradım ve ıspanakların üzerine ekledim. Üzerine bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay bardağı sıvı yağ ve yüz elli gram kadar da beyaz peynir kullandım. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır olacak. İç harcım artık hazır. Hemen bir kenara kaldırıyorum. Tepsimin içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Her tarafına gelecek şekilde güzelce yağladım. Hamuru yağladığım tepsiye alıyorum. Sağından solundan bastırarak tepsinin boyutlarını da açıyorum. Hamurumuzun ara katları yağlanmış olduğu için hiç zorlanmadan kolaylıkla açılıyor.
Gördüğünüz gibi hamuru tepsimin boyutlarında açtım. Hemen üzerine iç harcımı ekliyorum. Ben böreğimin iç harcını bu şekilde hazırlamak istedim. Sizler isterseniz peynirli ya da kıymalı olarak da hazırlayabilirsiniz. İç harcını hamurun her tarafına gelecek şekilde yerleştirdim. Hemen şimdi diğer hamurumuzu da çıkartıyorum. Hamur derin dondurucuda beklediği için hafifçe sertleşmiş. Hemen oklava yardımıyla hamuru açıyorum. Hamuru hiç un kullanmadan tepsimin boyutlarında açıyorum. Elimden geldiğince sizlere tarifin tüm detaylarını anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Hamuru tepsimin boyutlarında açtım. Hemen şimdi böreğimin üst katını da yerleştiriyorum. Açtığım hamuru iç harcının üzerine yerleştiriyorum. Daha sonra hamurun kenar kısımlarını bir araya getiriyorum ve dışarıya doğru büküyorum. Alt ve üst kat hamuru parmaklarımla birleştiriyorum ve dışarıya doğru büküyorum. Bu sayede hem iç harcımız dışarıya taşmadan pişecek hem de böreğimizin görüntüsü çok güzel olacak. Hamurun tüm kenarlarını bu şekilde kapatıyorum. Hamurun üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısı ve iki yemek kaşığı sütü karıştırıyorum. Hamurun her tarafına gelecek şekilde bol miktarda sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra böreğimi dilimlemeye başlıyorum. Böreğimi kare olacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Böreğimi dilimledikten sonra yüz seksen dereceye önceden ısıttığım fırınımda altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli bir börek tarifi oluyor. Sizler de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Böreğim fırından çıktı. Hemen sizlere çıtırtısını dinletmek istiyorum. Gördüğünüz gibi böreğimin altı üstü çok güzel bir şekilde pişti. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, mükemmel bir tarif oldu. Bu tarifi sizler de mutlaka denemelisiniz. Eğer lezzeti garantili bir tarif arıyorsanız bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sonuçtan memnun kalacağınızdan şimdiden eminim. Tarifimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ya da eş dost, akrabalarınızla gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Kanalımda birbirinden farklı ve lezzetli birçok tarif bulunuyor. Farklı tarifler arıyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.